Birçok ilişki artık sosyal medya üzerinden başlıyor ve maalesef sosyal medya üzerinden de bitiyor. Bakalım çiftlerin bu konuda birbirine güveni tam mı veyahut da değil mi? Soralım, öğrenelim. Yenge hanım, ben dese şu sosyal medya mesajlarını çok merak ediyorum. Onları bana bir göster dese.
Gösteririm abi.
Göstermiyor. <laughs>
Hayır, şu eskiden olsa göstermezdim ama artık gösteririm. O güveni yakaladık yani.
Yakaladı mı?
Yani yakala öyle diyorsa öyle.
O zaman çıkar bakalım.
Tabii abi çıkarayım.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
<laughs> Çok ters oldu. Hepsini mi göstereyim abi?
Ya WhatsApp'ı göstersek kafi. Ha, Instagram varsa o da olur gerçi.
Tabii Instagram da var abi.
Orası daha riskli.
Oo. <laughs> Ha, gördünüz mü?
Gördüm.
Hatta bak en son gelen kızı da ya siz ne tatlısınız demiş. Seni paylaşmışım, teşekkür ederiz demişim arkadaşım.
Hı hı. Peki yenge hanım dese ki ben dese bir hafta tatile çıkıyorum arkadaşlarımla ama.
Yani abi ya <laughs> o konu biraz tartışılır.
Oo, çok sert.
<laughs> Aynen tart o tartışılır biraz aynen. O tartışılır ama yani yok abi vermem ya, o iş olmaz. Neden olmaz biliyor musun? Ona değil, çevreye güvensizliğimden.
Ben karşı tarafa güvenmiyorum.
Kesinlikle katılıyorum, aynı fikirdeyim.
Hep odur ya.
<laughs> Aynen öyle.
Peki aynı soruyu size sorsam?
Kimle gittiğine bağlı. Arkadaş çevresine bağlı. Yani bildiğim bir arkadaş çevresiyse tamam. Benim için sıkıntı yok. Ama
Anladığım kadarıyla bir ilişki uzmanı olarak e, e, güven denilen temel e, taşlar oturmuş.
Katılıyoruz aynen abi, işte o yolda ilerlemeye çalışıyoruz biz de bakalım.
Sosyal medya mesajlarını çıkarıp gösterebilir misin partnerine? Oo. Oo.
WhatsApp'ıma da girebilir. WhatsApp yok, ona da girsin.
Neden kaynaklanıyor bu e, sevginin temeli nedir?
Güven.
Güven.
En önemlisi güven. Güven olmazsa sevgi de olmaz.
Peki desem ki e, bir gün seni aradı, dedi ki ben gidiyorum bir hafta yokum tatile Marmaris'e.
Hayatta arka yani arkadaşlarımı tanımam gerekiyor ya da hiç yani.
Ama burada bir çelişki mi hissettim?
Yani doğal olarak ama yani.
Yani herhalde bu arkadaşlar uzun saçlı arkadaşlar değildir diye düşünmüşsün değil mi?
<chuckles> Yok yani olamaz.
Peki aynı soruyu sana sorsam ne dersin?
Yok, kesinlikle.
Gidemez mi?
Öyle bir ihtimal yok. Şüphe hani illaki olur. İnsanlar hani illa paranoya kuruntu olur yani ilişkilerde. Çoğu kişinin ilişkisinde olur zaten. Uzun süreli bir ciddi ilişkisi zaten kuruntu ve paranoya olmadan zaten o ilişki yürümez.
Peki o zaman mutluluklar diliyorum size.
Teşekkür ederim.
İstemezdi herhalde ya. <laughs> Eee, vere vermezdim galiba ya. Ondan da öyle bir şey beklemezdim. Saçma buluyorum bu tutumu. Bir arşive inip temizlemek gerekebilir. Evet.
O zaman önce sana bir çift bulalım.
Bulalım.
Sonra da bu konuyu onunla konuşalım. <laughs>
<laughs>
Evet, teşekkür, teşekkür ederim kardeşim. Çok sağ olasın.
<laughs> Evet, evet. Merhaba. Örnek veriyorum, siz bir çiftsiniz. Örnek, evet. Sosyal medya mesajlarını merak eder miydin?
Yok, etmezdim. Etmezdim.
Peki gizli gizli bir kuytuya çekilip böyle parmaklarıyla çalışıyorsa sürekli?
Sorardım ne yapıyorsun diye. Bence söylerdi.
Söyler miydin?
Yani ben sormam da söylemem de galiba ya.
O söylemediği zaman
Ya o zaman bir sıkıntı vardır ama yani bakmazdım yine de. Öyle bir şeyim olmazdı yani.
içime atardım diyorsunuz ha?
Yani bir sıkıntı olmaz. <laughs> Yani şimdi tabii ki insan merak eder de yani yine de gidip bakmazsın ya, bilmiyorum. Ben bana bana farklı geliyor yani.
Hiç böyle karşı almışlığınız var mıdır?
Yok. Sevgilim de var bu arada. <laughs> Aynen.
<laughs> Keşke o gelse.
Ay,
Allah rızası için söyleyin be! Gene mi atamadım golü? Ha? Bu da mı gol değil be?
bakmam yani, bakmıyorum öyle.
Şimdi sevgilinizi mi bekliyordunuz burada?
Evet, aynen.
Tamam, o gelince ben sizi bulacağım yine.
Bence güzel olur.
<laughs>
Bence bir ilişkide güven e, bu şekilde kurulmamalı. Yani o tabii ki bakabilir ama bunda hani bir söz hakkının olması gerektiğini düşünmüyorum. Yani bunu kesinlikle karşılıklı olarak konuşarak çözebileceğimizi düşünüyorum.
Aynı fikirde mi?
Aynı fikirdeyim.
Ama e, arada böyle bir ya kimden geldi bu mesaj acaba diye bir merak uyanmıyor mu?
Ya uyanır ama bunu hani karşılıklı konuşarak da çözebiliriz. Ben hani gizli bir şekilde bakmam ona.
Direkt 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 sorarsın. O zaman telefonunuzdaki mesajları gösterir misiniz şimdi des- desem?
Evet, gösteririm. Gösterebilirim. <laughs> Ne mesajlarını?
Mesela WhatsApp mesajlarını göster bakalım kimden gelmiş. Anne, anne, baba, baba.
Evet.
<laughs> Evet. Kıskançlık var mı?
Kıskançlık oluyor tabii ki her iliş- ilişkide olduğu gibi ama bu aşırı bir boyuta geçmiyor tabii ki.
Diyelim ki bir hafta arkadaşlarımla tatil yapacağım dedi.
Yani güvendiğim arkadaşlarıysa tabii ki olur. Kendi özel hayatı da var sonuçta.
Aynı fikirdeyim yani.
Kıskançlık var mı?
Var. Var.
Var. Kıskançsın.
Evet. Evet, paylaşıyorum zaten.
Gösteriyor musun?
Evet, gösteriyorum.
Siz?
Yani evet. <chuckles>
Hadi o zaman çıkar bakalım WhatsApp mesajlarını şu anda göster bakalım.
Yani hiçbir şey yok zaten. <laughs> Olsun.
Hadi hadi. Evet, çıkardı ve bir yürek yemiş arkadaşımızla daha karşı karşıyayız.
Yani hiçbir şey yok.
Gördün mü? Temiz mi? Asayiş Berkemal mi?
Temiz temiz annesiyle falan.
Annesi mi? Tamam. Sorun yok o zaman.